Merhaba, ben Çağdaş Çağrı. Eigenmann Veronelli Kimyasal Ticaret ve Sanayi A Ş Genel Müdür ve Yönetim Kurulu üyesiyim. Pandemi sürecindeki en büyük önceliğimiz tabii ki öncelikle çalışanlarımızın sağlığını korumaktı ve bunun için de olabildiğince hızlı aksiyon aldığımızı düşünüyorum. Merkezimizin İtalya Milano'da bulunması ve e, sürecin burada bizden daha erken başlamasından dolayı e, olabilecekleri bir parça daha erkenden öngöre, öngörerek e, hızlı bir şekilde e, önlemlerimizi aldık. Ve ilk vaka görülmesiyle beraber de ofisimizi tamamen kapatarak e, teknik altyapısını hazırladığımız sistemlerle evlerimizden uzakta çalış-, çalışma düzenine e, dönüştürüp çalışmaya evlerimizden devam ettik. Bu dönemde telefon, e-posta ve mesajların yanı sıra e, herkes gibi biz de yoğun olarak video konferans programlarımızı hayatımıza yerleştirdik ve ofisteki rutin toplantılarımızı müşterilerimizle, tedarikçilerimizle ve diğer tüm paydaşlarımızla olan görüşmelerimizi online platformda yapmayı sürdürdük. Hatta bu süreçte aday görüşmelerini, yine aynı şekilde devam eden eğitimlerimizi video konferans sistemine geçirerek uzaktan da olsa devam ettirebildik. Keza doğum günlerimizi, bayramlaşmalarımızı uzaktan bağlanarak kutlayarak çalışan bağlılığımızı da farklı çatılar altında olsa da korumaya özen gösterdik. Kısacası bir yandan evlerimizde kalarak sağlığımızı korurken bir yandan da devam eden işlerimizi herhangi bir e, aksama yaşamadan sürdürebildik. Bu süreç işlerimizi nasıl etkiledi? Öncelikle oldukça kuvvetli geçen birinci çeyrek dönem yaşadık. E, ardından Nisan ayı ile birlikte işletmelerde yaşanan duruşlar, özellikle endüstriyel ürünlere yönelik olan sektörlerde ciddi bir talep daralmasına sebep oldu ve bu da doğal olarak bizim de satışlarımıza yansıdı. Özellikle otomotiv, tekstil gibi ihracat yoğun çalışan alanlarda ciddi daralmalar gözlemledik. Diğer taraftan yaşam bilimleri diye tabir ettiğimiz alanlarda özellikle temizlik ve dezenfektan ham maddelerine yönelik ürün gruplarımızda çok ciddi bir artış sağladık ve şirket olarak da yılın ilk beş ayını hedeflerimize paralel e, şekilde kapatmayı başardık. Beşeri ve hayvan sağlığı, yem, gıda, temizlik, kişisel bakım gibi alanlarda ham madde tedariği sağlayan diğer tedarikçilerin de eminim krizden bir parça daha az etkilendiğini tahmin ediyorum. Biz de gelecekte bu alanlardaki varlığımızı organik ve inorganik büyüme stratejisiyle daha da geliştirmeyi, büyütmeyi hedefliyoruz. Tabii ki bu süreçte İtalya'daki üretim tesislerimizin aksama olmadan üretimlerine devam etmesi ve yine fiyat hareketlerine duyarlı emtia malzemelerden ziyade özel kimyasallara odaklanan bir şirket olmanın da avantajlarını yaşadık.
Pandemi sonrası nasıl bir toparlanma öngörüyoruz? Gerçekçi olmak gerekirse her ne kadar geçtiğimiz iki aya göre belirli bir iyileşme, ertelenmiş taleplerde bir kıpırdanma öngörsek de genel bir toparlanmanın zaman alacağını düşünüyorum. Kimya alanında da Haziran sonrası ülkemizin yeni faza geçmesiyle endüstri ürünleri grubunda bir parça toparlanmanın yaşanacağını tahmin ediyorum. Ee, endüstriyel bölümlerimiz tedarik zinciri içinde otomotiv yan sanayiyle yakından çalışıyor. Hükümetimizin ekonomiyi canlandırmak için başlattığı kredi teşvikleriyle yılın ikinci yarısında otomotiv sektörünün iç talepte canlanacağını e, öngörüyorum. Aynı şekilde inşaat sektörü için de benzer bir e, tablo ortaya çıkacaktır. Diğer taraftan ihracata çalışan e, sektörlerimiz, e, özellikle Avrupa'ya satışlarında e, yavaş seyrine devam edecektir. Yaşam bilimleri tarafında da özellikle dezenfektan ürünleriyle ilgili ham madde talebinin devam edeceğini, ancak burada da bir parça daha dengeye oturacağını öngörüyorum. Dünya genelinde gelişmiş ekonomilerdeki e, çift basamaklı küçülmelerin e, yaşanacağı ve dolayısıyla kimya sektörünün de bundan payını alacağı tahmin ediliyor. Bu dönemde verimsiz olan tesisler kapatılacak, e, yeni yatırımlar da bir süre daha ertelenecektir. Çok uzun bir süre zaten mevcut talep, e, ar, mevcut arz talep dengesinde e, arz yön, e, düşük talepten dolayı e, arz fazlası ve doğal, doğal olarak düşük kapasiteyle çalışacak tesisler olacak. E, bu anlamda da herhangi bir yeni yatırım öngörmüyorum yakın bir zamanda. Eigenmann Veronelli olarak süreç öncesi hedeflerimiz neyse tüm bunları hayata geçirmekle ilgili e, çalışmalarımıza aynı şekilde devam edeceğiz. Tabii ki pandeminin yarattığı yeni habitatı da göz önünde bulundurarak. Ee, ana stratejimiz olarak özellikle kimya, e, özel kimyasallar alanında farklı sektörlere yönelik ham madde tedarik zinciri içinde yer alan, e, hem bölümler arası sinerjiden faydalanarak hem de sektörel bazda oluşabilecek riskleri minimize etmek e, ana önceliğimiz. Merkezimizin İtalya'da toplam on yedi ana sektöre yönelik departmanı bulunuyor ve biz de ülkemizde benzer bir yapıyı kurma, e, kurmaya çalışıyoruz. Yeni normal nedir? Yeni normal ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak tarzındaki büyük söylemler açıkçası bana biraz fazla abartılı geliyor. Tabii ki seyahat kısıtlamaları, uzaktan çalışma sistemi, e-ticaretin yaygınlaşması, sağlıklı ürünlere olan yönelim, otomasyon ve bilgi teknolojisindeki e, gelişmeler hız kazanacaktır. Neticede krizler var olan eğilimleri hızlandırır.
Ama diğer taraftan bahsi geçen radikal dönüşümler, örneğin dünyadaki egemen ekonomik sistemin değişmesi veya sürdürülebilirlik için bugünden büyük fedakarlıklar gerektirecek bir düzen değişikliğini en azından pandemiye bağlı olarak çok olası gör, öngörmüyorum. İnsanoğlu alışmış olduğu ekosistemi kolay kolay bozmayacaktır. Umalım ki mevcut düzen içinde en azından bir takım aşırılıkların törpülenmesine bu vesileyle tanık oluruz. Herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Teşekkür ederim.